Merhabalar, bu videoda Y D T nedir? Y D T'ye nasıl çalışmalıyız? Ee, Y D T'de dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Kısacası güzel bir Y D T rehber videosu yapmaya çalışacağım sizler için. En basit bilgilerden belki de hiç duymadığınız bilgilere kadar size sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar, bilen bilmeyen vardır. Y D T yüz yirmi dakikadan oluşuyor. seksen soru var. Y D T sınavına çalışırken arkadaşlar piyasada çözebileceğiniz Y D S soru tipleri var. İnternete yazarsanız Y D S sınavı yüz seksen dakika seksen sorudan oluşan bir sınav. Y D T'ye göre çok çok daha zor bir sınav. Soruların uzunluğu olsun, kelime içeriği olsun gayet zor bir sınav. Ee, Y D S dışında bir sınavımız daha var. YÖKDİL. Bu da yüz seksen dakika seksen sorudan oluşuyor. YÖKDİL de Y D S'ye göre biraz daha kolay bir sınav. Ee, sıralamak gerekirse en kolayı Y D T, daha sonra YÖKDİL, en zoruysa Y D S diyebiliriz bu üç sınav arasında. Şimdi Y D T dışında neden ben Y D S ve YÖKDİL'i size bahsettim, önerdim? Şöyle ki bu Ö S Y M'nin sitesinde Y D S'nin ve YÖKDİL'in sınavlarını görebilirsiniz. Ee, her dönem yapılıyor YÖKDİL. Y D S'de bildiğim kadarıyla her dönem yapılıyor ya da yılda bir kere falan yapılıyor. Bu sınavlara kesinlikle kayıt olup imkanınız varsa gidin. Çünkü sınav atmosferini yaşıyorsunuz. Zaten seksen soru, soru tipleri aynı fakat daha zor. Yani YÖKDİL'de, e, seksende yetmiş yapan biri Y D T'de seksende seksen yapma ihtimali yüksek. Ya da Y D S'de seksen doğru yapan biri, fullleyen biri Y D S, Y D T'yi kesinlikle fuller. Ya da, e, Y D S'de kırk yapan biri Y D T'de altmış yapar. Size öyle örnek vereyim. O yüzden bu iki sınava çok dikkat edin. İnternette soru çözümü yaparken Y D T odaklı gitmeyin. Y D S ve YÖKDİL'e de bakın. Çok önemli sınavlar yine bunlar. Çünkü dediğim gibi sorular daha zor ve her zaman söylenir, zoru yapan kolayı da başarır. Şimdi arkadaşlar Y D T'de neler var? Ya da Y D T'yi nasıl çözmeliyiz? Şimdi Y D T denemesi yapıyorsanız eğer bir kere yüz dakika saat kurun kendinize. yüz dakika kurun. yüz dakikayı geçirmeyin. Orijinal sınav yüz yirmi dakika. Siz, e, bunu yüz dakikada halledin. Gerçek sınavda da zaman sıkıntısı yaşamadan, e, yüz yirmi dakikada bunu bitirirsiniz. O yüzden kendinize yüz dakika sınırı koyun. Bu bir. İkincisi, soru tiplerimiz, e, gördüğünüz gibi en çok on paragraftan çıkıyor, on beş soru. E, daha sonra dil bilgisinden çıkıyor. Kelime bilgisi var. İşte cümle tamamlama soru tipleri var. Şimdi bunları detaylı inceleyeceğiz. Vocabulary sorularımızdan beş tane çıkıyor. İlk beş sorumuz. Bir kere arkadaşlar bu ilk beş soruyu, e, üç doğru, dört doğru civarına getirin. Çok önemli. Hani kelime bu işin, e, temeli diyebiliriz. O yüzden vocabulary sorularını yapmaya çalışın.
Ee, şimdi dil bilgisi soruları var on tane. Bunlar tense, preposition, bağlaç sorularını içeriyor. Bundan sonra cloze test sorularımız geliyor. Bunlar da yine karışık, içinde kelime sorusu, bağlaç, preposition olan e, bir soru tipi cloze test. beş tane var. Yani toplam yirmi sorumuz arkadaşlar kelime ve dil bilgisinden oluşuyor. Şimdi ilk yirmi soruyu yapan sınavın geri kalanına hakim olur dersek doğru demiş oluruz. İlk yirmi soruya acayip acayip odaklanın. Eğer buradaki temeli iyi oturtursanız, yani belirli bir bilgi kasarsanız, özellikle dil bilgisi, e, bağlaç öğrenirseniz, şurada gösterdiğim paragraf sorularını mutlaka e, yaparsınız. Çünkü on beş tane soru geliyor. Mutlaka on tane e, yapmanız lazım bu on beş sorudan. Dil bilgisi sorularını halleden kişi, yani şu on neti kapan kişi bu on beş neti de kapar. Etti yirmi beş. Zaten paragraf yapmak için dil kelime bilgisi de lazım. Cloze test sorularını da yapmanız lazım. Yani yirmi, burada da var on beş, otuz beş soru cebinizde. Diğer soru tiplerine şöyle bir bakalım. Cloze test var dedik. Cümle tamamlama. Evet. Bu cümle tamamlama soruları arkadaşlar bağlaç istiyor. Kelime ve preposition bilgisi istiyor. Dediğim gibi ilk yirmi soruyu yapan aynı şekilde bunu da yapacaktır, cümle tamamlama sorularını. Yani ilk yirmi soru bir kapı, bir anahtar gibi düşünün. Oradaki bilgilerle paragraf sorularını yapacaksınız. Cümle tamamlama sorularını yapacaksınız. Daha sonradan önümüze çıkan e, anlamca yakın olan soru tipini yapacaksınız. Şimdi paragraf sorularına bakalım. Okuma, anlama, kelime bilgisi, tense bilgisi, bağlaç bilgisi ve en önemlisi dikkatimizi ölçen bir soru tipi bu. on beş tane soru çıkıyor. Hiç azımsanacak bir de- soru değil. Ee, bir paragraf başına üç tane sorumuz var. Gördüğünüz gibi e, yazar seems to believe that. Yazar bir şeye inanıyor diye başlamış ve okuyup buradan e, bunu bulacaksınız. Bir bulmaca gibi aslında. Ya da e, bu parçadan açıkça gözüküyor ki diye e, başlamış soru. Parçayı okuyup e, not alıp altını çizip bazı kelimelerin, aynı şekilde kavrayıp parçanın genelde ne bize anlatmak istediğini, bu soruları rahatlıkla yapabiliyoruz. Burada hiçbir sıkıntı yok ama dediğim gibi eğer siz şu kelimenin anlamını bilmiyorsanız, bu tense'in ne demek istediğini, hangi zamanda olduğunu bilmiyorsanız başınız biraz belada olabilir. O yüzden İlk yirmi sorunun genelini yaptığınızı fark ederseniz gerisi açılacak. İlk yirmi soruyu fullüyorsanız arkadaşlar derim ki yirmi geri kalan soruyu da yaparsınız. Şu ilk yirmi soruyu yapan kişi geri kalan altmış e, soruyu da rahatça yapar. Yapamazsa zaten demek ki burası sağlam değil. O yüzden ne çalışacaksınız? Gramer, yani tense, bağlaç, preposition çalışacaksınız. Ama sadece onlara çalışmayacaksınız. Onlar temel. Lütfen temeli atın, sonra üst katlara çıkmaya başlayın. Temeli atıp orada kalmayın. Sürekli temel atmayın. Yani sürekli buraya odaklanmayın. Burası bir basamak bizim için. Şimdi geri kalan soru tiplerimize bakalım şöyle. Paragraf dedik, bakın on beş tane. Ee, ne var? Diyalog sorusu. Arkadaşlar diyalog soruları yani beş tane çıkıyor. Garanti sorular. Bir kere bunu fullleyin. Tamam. Şuraya bir not alalım. Diyalog tamamlama sorusu beş. Garanti. Bu cepte. Çünkü basit sorular bunlar. Ee, fazla bir aslında bilgi de istemiyor. O yüzden yapmanız lazım. Anlamca yakın sorular yine bağlaç istiyor, kelime bilgisi istiyor. Bu yüzden e, bunlar biraz daha zor sorular. Durumda söylenmiş olabilecek sözü. Yani size bir durum veriyor ve bu duruma göre bir söz söylüyorsunuz. İşte araba kazası oldu. Ne yapacaksınız? Polisi arayacaksınız gibi bir hikaye oluşturuyor size ve burada nasıl davranacağınızı görüyorsunuz. Burada da beş tane daha sorumuz garanti. Paragraf tamamlama. Arkadaşlar bu soru tipi zor. Neden? Ama gözünüz korkmasın. Neden zor? Çünkü sizin kelime bilginizi istiyor ama kelimeden çok bağlaç bayağı önemli bu soru tipinde. Parçanın genelinde ne demek istediğini anlamanız lazım ki anlama ve kavrama becerinizi ölçüyor. Şıklarda da ona göre uygun bir şeyi boşluğa yerleştireceksiniz. Parçanın ortasına ya da parçanın sonuna. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir soru tipi bu. Yine dediğim gibi ilk yirmiyi yapamayan arkadaşlar bu soru tipini yapamazlar. Çeviri soruları var. Şöyle geçelim. Çeviri sorularını yine yapmanız için her şeye e, hakim olmanız lazım. Kelime bilgisi, bağlaç bilgisi. Son sorulara baktığımızda şöyle parçanın genelindeki anlamı bozan soru tipimiz var. Şimdi bu soru tipi parça düşünün bir bütün. Ee, burada okuyorsunuz ve aradaki bir cümle saçma sapan bir şey. Yani başka bir yerden gelmiş. Oraya uymuyor, oraya oturmuyor. O yüzden bu cümleyi bu-, buradan atacağız mesela. Bu soru tipini de aynı şekilde arkadaşlar garanti fulllemeniz gerekiyor. Çünkü hani fazla bilginiz olmasa bile, tense veya vocabulary bilginiz olmasa bile bazen önünüze çıkıyor. Hani o kelimenin, o cümlenin oraya uymadığı çok belli oluyor. O yüzden bunu da fulllemeniz gerekiyor. Kelime bilgisi zaten fullleyeceksiniz diye hesap ettiğimizde arkadaşlar kafadan bir kere yirmi netiniz oluyor sınavda. Ya en az yirmi netiniz oluyor. Çeviriden yapar işte üç tane. Ne yapar? Paragraftan yapar bir beş tane. Hani böyle küçük küçük şeyleri topladığımızda belki e, hani elli civarına ulaşacaksınız. Zaten e, elli yaparsınız arkadaşlar belli bölümlere, belli üniversitelere girebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Ama bizim hedefimiz daha da yüksek. Bu beş değil de on beş olsun. Bu üç değil de altı olsun. E, buna uğraşıyoruz. Bunun için çabalıyoruz. O yüzden dediğim gibi kelime bilgisini fullleyin. Dil bilgisini fullleyin. Cloze testi fullleyin. Size buradan yirmi. Zaten bunları fullleyen kişiler paragraftan bir on yapacaktır. Çevirilerde bir dört dört yapacaktır. Cümle tamamlamanın yarısını yapacaktır. Cloze testi zaten fulllemiştik. Anlamca en yakın cümleyi bulmada yine bir dördünüz var. Paragrafta anlam bütünlüğünü sağlamada bir üç yapsanız arkadaşlar. Şöyle genelini toplarsak elli beş, altmış, altmış beş nete ulaşıyorsunuz. Ben belki fazla şey hesapladım. Hani buradan bir beşi de silin diyelim. altmış netiniz var gördüğünüz gibi. altmış net gayet iyi bir net. Birçok öğretmenlik, edebiyat, mütercim bölümüne gidebilirsiniz bu netle. O yüzden şunlar yani yarı yarıya bazı soru tipleri yapılmayacak şeyler değil. Gerçekten basit şeyler. Bunları mutlaka yapın. Onun dışında söylediğim gibi Y D T sınavı dışında Y D S ve YÖKDİL sınavlarına bakın. Bunlara başvurun, bu sınavlara girin. Eğer gidemiyorsanız YouTube'dan, e, çıkmış YÖKDİL soruları, çıkmış Y D S soruları yazıp izleyin. Y D T'den daha zor olduğu için Y D S ve YÖKDİL'e bakmanız sizin için daha iyi olacaktır dediğim gibi. Çünkü az çok aynı soru tipleri fakat daha da zor. Süre önemli bir şey. Süreden tekrar bahsedeyim. yüz yirmi dakikası veriyorlar size sınavda. Bunun kodlaması var. Heyecan yaparsınız, işte dikkatiniz dağılır. Siz bunu yüz dakika diye kafanıza geçirin. Evde de deneme çözerken yüz dakika üzerinden çözün. Kendinizi biraz daha sıkıştırın. Bilmediğiniz soruları atmayın çözdüğünüz denemelerde. Gerçek bir sınavdaymış gibi düşünün. Çünkü yani yanlışlarınız doğrularınızı götürecek. Dikkatli ve ciddi bir şekilde çözerseniz arkadaşlar yapılmayacak hiçbir şey yok. Bence şu taktikleri uygularsanız, yani kelime, dil bilgisi, cloze testi oturtursanız zaten yavaş yavaş basamakları çıkacaksınız. Cümle tamamları yapacaksınız, paragrafı yapacaksınız. E, diyaloglar zaten fullenecek. Bunlar kesinlikle fullenmesi gereken soru tipleri.
kırk, elli, altmış derken belki de yetmiş, belki de seksene çıkacaksınız. Y D T bence T Y T'ye göre daha kolay bir sınav. Netinizi yükseltmeniz daha kolay. Yani kırktan bir ayda belki yetmişe çıkabilirsiniz Y D T'de. Ama T Y T'de böyle değil. T Y T'de çok konu var. T Y T'de çok ders var. Y D T basit. Oturacaksınız, kelime ezberleyeceksiniz. Oturacaksınız, dil bilgisi çalışacaksınız. Sınavınıza girip, e, altmış yetmiş yapıp güle güle üniversitenize gideceksiniz. Bu kadar basit. Kendinizi kasmaya gerek yok. Benim verebileceğim rehber öne-, önerileri bu kadar arkadaşlar. E, ben de bunların dışında pek bir şey yapmadım açıkçası. İlk önce şu basamakları çıktım. Daha sonra bu basamakları basa basa yukarılara geldik. Ya, sınavda da o, o şekilde yetmiş dokuz yaptım. Nisan ayında Y D S sınavı var. Ona gireceğim ben. YÖKDİL sınavı şu anda baş, geç başvuruları var. Onu kaçırmışım. O yüzden giremiyorum. Ama bir dahaki YÖKDİL sınavına da girmeyi düşünüyorum. Siz de tekrardan bu sınavlara katılın. Ya da internetten videoları izleyin. Çıkmış sorulara bakın. Sadece Y D T'nin çıkmış sorularını çözmeyin. Ee, son bir şey daha söyleyeceğim. Y D T'deki çıkmış soruları en az iki veya üç kez çözün sınava girmeden önce. Sınava girmeden önce en az iki kere çözmediyseniz Y D T'de çıkmış soruları iki bin ondan başlayın iki bin yirmi bire kadar. Sizden gerçekten hiçbir şey olmaz. Bunu size, e, söyleyebilirim. Çıkmış sorular, hani İngilizceniz çok iyidir, orası ayrı bir şey ama çıkmış soruları çözmeden sınava girerseniz, e, biraz afallarsınız. Çünkü yayın evleri biraz daha farklı soruyor. E, o yüzden çıkmış sorulara çok dikkatli bakın. Çıkmış sorulardaki her kelimeyi bilmeye çalışın. Burası çok önemli. Çünkü kelimeler aşağı yukarı aynı havuzdan geliyor. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Çok konuştum. Çok fazla bilgi söyledim. Biraz karıştırdım belki ama dediğim gibi şu seksen soru sizden çok fazla bir şey istemiyor. Sadece zaman istiyor. Evet, zamanınız da kısıtlı ama bu zamanı iyi kullanmanız lazım. Yani günde dört beş saat İngilizce çalışıyorsanız bence kısa bir sürede on net, yirmi net, otuz net gibi bir artışı yakalamanız lazım arkadaşlar. Ee, günde gidip on saat çalışmanın da tabii ki bir anlamı yok. Düzenli ve verimli çalışmanız sizin için yararlı olacaktır. Ee, tekrardan kolaylıklar diliyorum herkese. Ee, umarım sınavınız iyi geçer. Bu taktikleri uygulayan arkadaşlar bakalım, e, üç dört ay sonra gelin netinizi bu videonun altına ya da bir başka bir videonun altına yazın. Ben de merak ediyorum benim uyguladıklarım başka insanlarda çalışıyor mu diye. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere.